وَقَالَ الرَّسُولُ يَا رَبِّ.
Ve Resul dedi ki ey Rabbim, tüm bunlar yeterince kötü değilse.
If all of this wasn't bad enough, the Messenger himself, sallallahu alaihi wasallam, speaks to Allah directly.
Elçi bizzat kendisi direkt olarak Allah'la konuşuyor. Ya Rab, gerçekten benim kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş olarak bıraktılar.
Ya Rabb, inna qawmi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. This nation of mine, no doubt about it, they took this Quran, hadha al-Quran.
Benim kavmim şüphesiz bu Kur'an'ı aldılar. Burada bile bir güzellik var. Haza kelimesinin kullanılmasında zalikenin aksine.
Even there's a beauty in even the use of the word hadha here, as opposed to dhalika. Like when you start reciting Quran in the beginning, Alif Lam Mim, dhalika al-kitabu la rayba fih.
Kur'an'ı okumaya başladığınızda başlangıçta diyor.
Here Allah does not say dhalika al-Quran.
Burada ise Allah zalikel Kur'an demiyor.
He says hadha al-Quran, hadha lil-qarib.
Hazal Kur'an diyor.
This Quran was right here.
Kur'an tam buradaydı, tam önünüzdeydi ve hala onu ciddiye almadınız.
It was right in front of you, and you still wouldn't take it seriously. And the Messenger on Judgment Day, sallallahu alaihi wasallam, complains, this nation of mine took this Quran, not that Quran, this Quran.
Ve elçi hesap gününde şikayet ediyor. Benim bu kavmim bu Kur'an'ı, o Kur'an değil, bu Kur'an'ı aldılar.
One of the other rhetorical benefits, balaghi benefits of the word hadha in this ayah is on Judgment Day, it will be like the Quran will be brought as a witness.
Haza kelimesinin bu ayetteki belagata ilişkin faydalarından birisi de hesap gününde Kur'an'ın bir şahit olarak getirilecek olmasıdır.
You know how in court you bring the witness?
Mahkemede nasıl olduğunu bilirsiniz. Şahitleri getirirsiniz. Şahitler ve deliller getirilir ve delilleri işaret ederek bu deliller ve bu adam suçludur dersiniz.
And then the witnesses or the evidence is brought and you point at the evidence and say, this is the evidence that that guy is a criminal.
Hesap gününde delilin kendisi Kur'an olacak.
So the evidence itself will be the Quran on Judgment Day.
Zaten davanız yeterince kötüyken Kur'an şahit olarak getirilecek ve delilleri getiren avukat da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem olacak.
Your case is bad enough as it is. And then the Quran is brought as the witness, and the attorney bringing the evidence is the Messenger sallallahu alayhi wasallam, and he's pointing at the Quran and saying, these people, this nation of mine, they took this Quran, mahjura, they took it mahjuran.
Kur'an'ı işaret ederek diyecek ki bu insanlar benim bu kavmim bu Kur'an'ı aldılar ve mahcuran yaptılar. Hacara, Arapçada bir şeyi terk etmektir.
Hajara, they say in Arabic, taraka shay'an. Oh, it's hajartahu hajran, yani taraktahu, aghfaltahu.
Bir şeyi unutulmuş hale getirmişsinizdir.
You made something forgotten.
Tamamen görmezden gelmişsinizdir.
You completely ignored something.
Onu çok çok geride bırakmışsınızdır.
You left it way behind.
Öyle sanıyorum ki Urduca konuşanlar da hicret kelimesini biliyorlar.
I think even the Urdu speakers here know the word hijrah. Everybody knows the word hijrah. To migrate something.
Hicra kelimesini herkes bilir. Bir şeyi göç ettirmek.
The ayah doesn't even say matrukan.
Ayet metruken bile demiyor.
Matrukan means left behind.
Metruken geride bırakmak demektir.
Mahjuran means left way behind.
Mahcuran çok çok geride bırakmak demektir.
They didn't just leave the Quran, they left it way behind.
Kur'an'ı sadece terk etmediler. Onu çok çok geride bıraktılar. Yakında bile değildi.
They weren't even close.
Ondan uzağa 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 göç ettiler.
They just migrated away, away, away from it. And I want to remind myself and all of you today, the character that the Quran wants from us, if we are away from that, even though we're reciting the Quran, it's still a hijrah from the Quran.
Bugün kendime ve size bir şey hatırlatmak istiyorum. Kur'an'ın bizden istediği karakterden uzaksak, Kur'an'ı okuyor bile olsak bu hala Kur'an'dan hicret sayılır.
It's still a hijrah from the Quran.
Bu hala Kur'an'dan hicrettir. Onu okuyorsak ama karakterimizde bir değişiklik görmüyorsak Kur'an'dan uzağa göç ediyoruz demektir.
We're migrating away from the Quran if we're reciting it and we're not seeing any change in our character.
Bu İsrailoğullarının özelliğidir.
That's the quality of Bani Israel. And that's why this by the way, is Surah Al-Furqan, the 25th surah of the Quran.
Bu arada bu Furkan suresidir. Kur'an'ın 25. suresi. Uzun bir sure değil. Eve gidince mealini okuyabilirsiniz.
It's not a long surah, so you can read it in translation when you go home. What's remarkable about this surah, this is the middle of it.
Bu suredeki dikkat çekici şey ise şu. Şimdi ortalarından bahsediyoruz ama sonuna geldiğimizde son bölümün tamamı bir Müslümandan nasıl bir karakter beklenildiği hakkında.
When you get to the end of it, the whole ending is about what kind of character is required from a Muslim. What should the personality of a Muslim look like?
Bir Müslümanın şahsiyeti nasıl gözükmeli? Peki neden bundan peygamberin Kur'an'ın terk edildiğinden şikayet ettiği yerde bahsediyor?
Why is that mentioned when the Messenger complained they abandoned the Quran? Because the person who does not abandon the Quran has a different kind of personality.
Çünkü Kur'an'ı terk etmeyen kişinin farklı bir şahsiyeti vardır. Şahsiyetleri farklıdır, karakterleri farklıdır, fiilleri farklıdır.
The personality is different, their character is different, their actions are different, even who they hang out with is Different.
Kimle takıldıkları bile farklıdır. Ve boş sözle karşılaştıkları zaman vakarla kerim olarak geçip gittiler.
وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا in the same surah. When they walk by useless conversation, they walk by in a dignified way, they don't get entangled in it.
Faydasız sohbetlerin yanından geçerken asil bir şekilde geçerler. Ona karışmazlar. Faydasız arkadaşlıklardan bile uzak dururlar.
They stay away from useless company even.
Bu onların şahsiyetlerinin her bir parçasını etkiler.
It affects every part of their personality. That's the abandonment of the Quran.
Bu Kur'an'ın terk edilmesi meselesidir.
I feel that the ummah is becoming, you and I are becoming more and more and more guilty of, and we have to be worried about it.
Öyle hissediyorum ki ümmet giderek siz ve ben giderek daha suçlu hale geliyoruz. Bu konuda endişe etmek zorundayız. Bu ayeti okuyorum.
I was reading this ayah, my daughter recites Quran to me at home, and she was reading this ayah, and I was just checking her tajweed, and she was reciting the ayah, and I sat there and I started crying.
Evde kızım bana Kur'an okuyor. Bu ayeti okuyordu ve ben tecvidini kontrol ediyorum. Bu ayeti okuduğumda oturdum ve ağlamaya başladım.
She said, Abba, why are you crying?
Dedi ki baba neden ağlıyorsun?
I said, because of what Allah said.
Dedim ki Allah'ın söylediği şey sebebiyle.
You know, because of what Allah said.
Ne dedi? Dedim ki peygamber bir grup insan hakkında şikayet edecek.
She said, what did he say? And I said, he says, the messenger will complain about a group of people who left the Quran.
Onlar ki Kur'an'ı bırakmışlar.
And she says to me, but we didn't leave the Quran, we're reading it.
Dedi ki ama biz Kur'an'ı bırakmadık ki onu okuyoruz. Dedim ki sadece okumak olsaydı kolay olurdu.
And I said, Beta, if only it was just about reading, it would have been easy.
Mesele sadece okumak değil, bu kitabı sevmek zorundasınız.
It's not just about reading it.
Kendimize bu kitabı çıkan herhangi bir filmden daha fazla sevdiğimizi ispat edebilir miyiz?
You have to love this. Can we prove to ourselves we love this book more than any other movie that comes out?
Herhangi bir bilgisayar oyundan daha fazla, bu kitapla birlikte her şeyden fazla zaman geçirmek istiyor muyuz?
More than any video game? Do we want to spend more time with this book than anything else?
Bu kitabın bizim olmamamızı istediği gibi olmak istiyor muyuz?
Do we want to be like what this book wants us to be? More than we want to be like anyone else or anything else?
Başka herhangi bir kimse gibi olmak istemediğimizden daha fazla.
Our younger guys want to look like ripped because they see a picture of a guy with muscles.
Genç beyler kaslı olmak istiyorlar. Çünkü kaslı bir adamın fotoğrafını görmüşler. Genç kızlar birisi gibi görünmek istiyorlar.
Girls want to look like someone. People want to make money like someone.
İnsanlar birisi gibi para kazanmak istiyorlar.
People idolize these people.
İnsanlar bu insanları idol ediniyorlar.
Who idolizes the character that the Quran embodied, the Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam?
Kim Kur'an'ın şekillendirdiği karakteri, yani Allah'ın elçisini idol olarak alıyor?
Kana khuluquhu al-Quran. Who goes to sleep and I think, man, I wish I had a six-pack, instead of thinking, man, I wish I had more sunnah in my life.
Kim yatağa girince adamım keşke altılı karın kasım olsaydı demek yerine keşke hayatımda daha fazla sünnet olsaydı diyor. Kim söyler bunu?
Who says that?
Nasıl oluyor da onu terk etmiyoruz?
Well, how are we not abandoning it?
Nasıl terk etmiyoruz?
How are we not abandoning it? We have to be a people that take coming back to Allah's book seriously.
Bizler Allah'ın kitabına ciddi bir şekilde geri dönmek zorunda olan insanlarız. Allah bizleri bu kitabı sevdirsin ve onu hayatımızın büyük bir parçası haline getirsin.
May Allah Azza wa Jal make us a people that love this book and make it a big part of our lives, so everything in our life is given blessing and given life through the barakah of this book.
Böylece hayatımızdaki her şey bu kitabın bereketiyle hayırlanıp hayat bulabilir. Allah Müslümanların bu kitabı anlamaları gerektiği gibi anlamasını sağlasın.
May Allah Azza wa Jal help the Muslims understand this book as they should understand it. May Allah help you as parents not only love and understand this book yourselves, but give you the ability to teach it to your children so your children can testify for you on Judgment Day.
Allah sizlere ebeveyn olarak yalnızca bu kitabı kendiniz sevip anlamayı değil, aynı zamanda çocuklarımıza da öğretebilme becerisini nasip etsin. Böylece çocuklarınız hesap gününde sizler için şahitlik edebilirler.
May Allah Azza wa Jal help the masajid, the schools, the madaris of hifz, all these kids that are memorizing Quran.
Allah mescitlere, okullara, medreselere, Kur'an'ı ezberleyen tüm çocuklara yardım etsin. Allah onlara yalnızca ezberleri için değil, aynı zamanda onun her kelimesini anlamaları için ve sözleri yaşamaları için yardım etsin ve okudukları zaman yalnızca dilleri değil, aynı zamanda kalpleri ile okumaları için yardım etsin.
May Allah not just help them memorize Quran, but to help them understand every word of it and to live that word of it and to pray with their hearts, not with their tongues when they pray. May Allah make us of those people that really live the Quran and the Quran lives inside their hearts.
Allah bizleri Kur'an'ı gerçekten yaşayan ve Kur'an'ın kalplerinde yaşadığı insanlar etsin.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم.
Bunlar kendisine ilim verilmiş olanların göğüslerine yaşayan ayetlerdir.
These are ayat that live in the chests of those who've been given knowledge. Chests, the Quran lives in the person's heart.
Göğüslerinde, Kur'an insanın kalbinde yaşar.
May Allah enter this Quran into all of our hearts.
Allah Kur'an'ı hepimizin kalplerine soksun.
Barakallahu li wa lakum fil Quran al-Hakim wa nafa'ni wa iyyakum bil ayat.